Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte güzel bir video çekeceğiz. Canım kimse yok. Neden? Çünkü bu iki kişilik oyun değil. Arkadaşlar böyle bas bas yaparak şey yapıyorsun ama otomatik de yapıyor. Bekleyin. Geldi. Al bomba bomba bomba. Lazer lazer. Kaç veriyordur göremedim. Şöyle olacak. Dört parmak geldi. Kazandım dört parmak. Yuppi. Beş parmak. İki parmak. Şunu şöyle koyuyoruz. Ha, bir tane boşta kal. A. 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 Fink. Bu. Suyum da arkadaşlar. Bakalım. Görevden bir şey gelmiş. Şimdi gelelim buraya. Ya bu basit. Ben bunu AFK bırakayım. Şöyle kendi yapayım böyle. Bas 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 diyor da ben basmayacağım. Çünkü boşu boşuna bir yer atıyor. Param birazcık fazla olabilir. O kadar emek kastık ya. Reklam izledim de ondan kastım. 12 milyonumu alayım. Birleşme arkadaşlar. Şu anda 30'dan fazlası olmuyor. Güncelleme geldiğinde ne kadar olacak bakalım. Ne? Duvarımız açıldı şuradaydı. Boş var mı boş?
Boss var mı? Ay. Boss var mı? Üç parmağı gelecek. Hatta dört parmak. Şu an 10 parmak. Tam dört parmak uğraşıyor. Bitti. Reklam.
Cool. Wow.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Reklamlar var ya. Ya siz yükledikçe para kazanıyorlar.
Nice job.
O yüzden de fazla popüler. Oy. Allah. Ki. Hadi birleş. Bir an önce güncelleme gelsin. Teklif sunmakta bu. Bekle sizi aldım, yok şu kenar dışı. Allah! Lütfen lütfen. Arkadaşlar burada boss yazıyordu. Hangi dil yazdığını bilmediğim için ama yemek olduğu için boss olduğunu anladım. Bak şurada 3 kat daha var, oraya bakın. Hop bir an ileriye gidiyor. Temizlendi. Üst üste iki kez boss mu gelir ya? Ne oldukça meteor. Hadi ama. Güzel vuruştu. Boz amca şöyle bir döner. Dur, yine şuraya taşıyayım. Yoksa çarpıya basamıyorum. Allah Allah. Gemi havaya uçtu ya. Of. Biraz sıkılıyor. Arkadaşlar bugünlük azıcık bir şey yapmak istedim. Diğer video 10, 15 dakika falan olur. Her neyse görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.